Son yirmi iki günde ülkemiz üç önemli terör saldırısına uğradı. yirmi bir vatan evladımızı yitirdik. yirmi iki ve yirmi üç Aralık iki bin yirmi üç tarihlerinde iki akşam üzeri üst üste, bir gün altı, ertesi gün altı olmak üzere toplam on iki çocuğumuzu şehit verdiğimizde meclisin derhal ve vakit kaybetmeksizin bir kapalı oturum yapması, Milli Savunma ve Dışişleri Bakanlarının meclise gelip bilgi vermesi gerektiğine vurgu yapmıştık. Yapmadınız. Yerine bilmem kaçıncı kez hiçbir sonuç vermediği çoktan anlaşılmış olan bildirilerle iç siyasete mesaj vermeyi tercih ettiniz. Aradan yalnızca yirmi gün geçti. Bu kez dokuz kahraman askerimiz P K K tarafından şehit edildi. on iki Ocak günü şehitlerimiz toprağa düştü. Ertesi gün memleketlerine gönderdik, toprağa verdik. Sonra pazar ve pazartesi günleri bekledik. Salı günü bugün bir toplantı yapıyoruz. Bakanlar geldiler, bilgi verdiler. Konuşmaların içeriğinden öte Gazi Meclis'e bilgi verilme ihtiyacının nihayet duyulmasını, meclisin sahip olması gereken saygınlık ve etkinliğin çok gerisinde kalsa da olumlu bir adım olarak görelim. Değerli arkadaşlar, ülkemizin ulusal güvenliği, birliği ve bütünlüğü ortak geleceğimiz açısından hayati önem taşıyan bir gündemimiz var. Bizler siyasetçiyiz. Yurttaşlarımız bizi çocuklarını güven ve refah ve barış içinde demokratik bir ülkede yetiştirebilme umuduyla seçiyorlar. Bize de bu yolda görevler ve sorumluluklar yüklüyorlar. Mecliste bulunan hiçbir milletvekili arkadaşımızın ister iktidarda ister muhalefette olsun bu görev ve sorumluluklarını başkasına ya da başkalarına delege edebilme hakkı ve özgürlüğü yoktur. Meclisin en temel görevleri yasama, bütçe çıkartma ve yürütmeyi denetleme üzerine şekillenir. O halde terör gibi ülkemizin en önemli sorununu siyaset üstü ya da siyaset dışı görebilme gibi bir durum asla söz konusu olamaz. Gencecik çocuklarımız toprağa düşüyorsa vakitsiz, bu durum hepimizin uykularını kaçırmalıdır. Ve elbette nedeniyle sonucuyla diyalektik bir bakış açısıyla konuyu ele almalı, araştırmalı ve ülke yararına sonuçlar üretmeliyiz. Bunu yaparken de doğruyu yanlıştan ayırmalı, her şeyi yerli yerine oturtmalıyız. Bu konuşma böyle bir eksen içinde gerçekleşecek. Amacım vulgar bir siyaset tarzı gütmek elbette değil. Ancak böylesine yakıcı bir sorunu suya sabuna dokunmadan ele almanın da mümkün olamayacağı açık.
Değerli milletvekilleri, evet bugün Milli Savunma ve Dışişleri Bakanlarını dinledik. Gazete haberlerinden başka bir şey duyan varsa gelsin bize iletsin. Ancak şunu ifade etmeliyim ki kurmay subaylara öğretilen bir bilgi vardır. Terörle mücadelenin yüzde sekseni dış politika, yüzde yirmisi askeri harekatlarla sağlanır ve sağlanmalıdır. Peki biz bugünlere bir anda mı geldik? Anımsatayım. Şehit sayılarını veriyorsunuz, isimlerini sayıyorsunuz. Anımsatayım. iki bin iki yılında iktidara geldiğinizde iki bin iki yılında bu memleket yalnızca yedi şehit vermişti. Dolayısıyla tabloyu nereden aldığınızı ve hangi başarılarla nereye götürdüğünüzü çok iyi anlamamız lazım. Peki nasıl yaptınız? Biraz bunun kronolojisine bakalım. İşe başladınız, yalnızca üç ay sonra bir Mart iki bin üç tarihinde bu Gazi Meclis'e bir tezkere getirdiniz. Amacınız yüz bin Amerikan askerini bu memleketin limanlarına, havaalanlarına, yollarına konuşlandırmak, buradan Irak'a girmelerini sağlamak ve Irak'ta kimyasal silah aramalarına yardımcı olmaktı. Başbakanınız Abdullah Gül, Genel Başkanınız Recep Tayyip Erdoğan'dı. Her ikisi birlikte bu tezkerenin meclisten geçmesi için sistemli bir baskıyı milletvekilleriniz üzerinde uyguladılar. İki partili bir meclis vardı ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin gücü tek başına o tezkerenin reddine yetmiyordu. Elbette biz müktesebatımız ve onurumuz gereğince o tezkereye red oyu verdik. Ancak bizle beraber vicdan sahibi bazı A K P'li milletvekilleri ve bakanları da red oyu verdiler. Ve o bu red oyu çerçevesinde ülkemize tezkereden evvel gelmiş ve konuşlanmış Amerikan askerleri tası tarağı toplayıp gitmek zorunda kaldılar. Ben şimdi size soruyorum. Bakalım hatırlayabilecek misiniz? Ertuğrul Yalçınbayır adı size bir şey ifade ediyor mu? Mehmet Aydın, hatırlıyor musunuz bu adı? Ya da Zeki Ergezen sizin için hala hafızalarınızda kalan bir isim mi? Muhtemelen hatırlayamazsınız. Üçü de hükümetinizin ilk bakanlarıydı ve o tezkereye red oyu verdikleri için siyasi hayatlarını bitirdiniz. Şimdi bize anti-emperyalist nutukları atıyorsunuz, öyle mi? Anti-emperyalizm bir tutum değildir. Konjonktürel bir durum değildir. Bir ideolojidir, bir duruştur. Hamaset yapmakla insanlar anti-emperyalist olmazlar.
Amerika Irak'a kuzeyden giremeyince gitti güneyden girdi. Aranan kimyasal silahlar bulunamadı. Bir milyon masum Iraklı öldürüldü ve Irak destabilize edildi. Yani Irak bugünlere hazırlandı. Bakın, savaş bittiğinde lideriniz anti-emperyalist nutukları atan Erdoğan şunu söylüyordu. Hani bu söylenmedi diyorlar ya, ben İngilizcesinden söyleyeyim size. We pray for the heroic American male and female soldiers diye başlıyor. Yani diyor ki Irak'ta savaşan kahraman Amerikan erkek ve kadın askerlerinin bir an önce ülkelerine en az kayıpla dönmeleri temennisiyle dua ediyoruz. Siz şimdi bize bu dualarla anti-emperyalizm hamaseti yapıyorsunuz. Amerika Irak'a kuzeyden giremedi, güneyden girdi ve tablo ortaya çıktı. Demek ki bugünü anlamak için sevgili arkadaşlar, A K P'nin dünkü dış politikasına da bakmak gerekiyor. Gelelim Suriye'ye. Bir sabah aniden gene iki bin beş yılında A K P mayınları temizlemeye karar verdi. Anlatımınız etkileyiciydi. Suriye sınırında elli yıl evvelden konulmuş mayınlar var. Yağmurlar yağmış, bu mayınlar kaymış, haritalarının nerede olduğu bilinmiyor. Sonra Ottawa Sözleşmesi'ni imzalamışsınız. Ottawa Sözleşmesi'ne yüz altmış dört ülke imza koymuş. Sözleşmeyi otuz iki ülke imzalamamıştı. Hangileri? Ben size sayayım mı? Amerika imzalamadı, Rusya imzalamadı, Çin imzalamadı, Suriye imzalamadı, bir de İsrail imzalamadı. Ama siz bize dediniz ki bu mayınları Türk ordusu kendi olanaklarıyla temizleyemez. Niye? Çünkü çok şehit veririz. Peki kim yapabilir bunu? Dünyada bu işte en iyi firmalar İsrailli firmalar. Arkadaşlar, bu söylemlerle konuyu meclise getirdiniz. O dönemde Suriye ile aranızda hiçbir şey yoktu. Esad'la birlikte aile fotoğrafları çekiyordunuz. Ve İsrailli firmalara bu işi, elli milyon dolar bile tutmayan bu işi ihale ettiniz. Bakın, her türlü şeyi kanıtlayarak söylüyorum. Tersini belki söyleyen olur diye. iki bin beş yılında açtığınız ihaleye İsrail'in Mavarim, Quadro, Red Wings ve I A O D grupları en düşük teklifi verdi. Ne dediniz biliyor musunuz? dokuz yüz on bir kilometre uzunluğundaki Suriye sınırı boyunca, derinliğin kimi zaman yirmi kilometreye ulaştığı bu yolda, iki yüz on altı dekarlık alanda mayınları bu firmalar temizleyecek. beş yıl boyunca temizleme işlemini yapacaklar. Sonra kırk dört yıllığına o mayınları temizlenen alanı İsrailli firmalara kiraya vereceksiniz. Ve İsrail orada organik tarım yapacak. Peki buna kim engel oldu?
Kim engel oldu? Elbette Cumhuriyet Halk Partisi engel oldu. Elbette Cumhuriyet Halk Partisi engel oldu. Ve bunu hem yargıya taşıdık hem de Türkiye'de içeride dışarıda çok güçlü bir muhalefet yaptık. Ve bu mayın temizleme işini maalesef yapamadınız. Siz plana sadık kaldınız. Cumhuriyet Halk Partisi memleketine, ülkesine sadık kaldı. Bu dış politika öngörüsüzlüğü sizi buralara getirdi. Bakın Irak'tan ve Suriye'den size örnek verdim. Peki asıl Suriye serüveniniz burada bitti mi? Arkadaşlar dediğim gibi bir sabah, bir sabah uyandı Amerikan Başkanı Suriye'yi antidemokratik usullerle yönetilmekle suçladı. E, A K P geri durur mu? Derhal bu trene atladınız. Dediniz ki evet, Esad aslında Esed'dir ve antidemokratik bir adamdır. O arada siz Suudi Arabistan kralıyla görüşmeye devam ediyordunuz. Sudan'ın diktatör lideri Ömer el-Beşir en yakın arkadaşınızdı. Ama onların demokratik yöntemleri sizin umrunuzda değildi. Esad'a dediniz ki sen antidemokratiksin. Tavsiyelerde bulundunuz. Kendinize bakmadan tavsiyelerde bulundunuz. Sonra dediniz ki biz tanklara binersek üç saatte Şam'a gideriz. Emevi Camii'nde de öğle namazı kılar döneriz. Bu söylemler altında her zaman olduğu gibi Amerika'nın peşine takıldınız. Küçücük bir ülkede, komşunuzda, vekalet savaşlarında yüz binlerce insanın çoluk çocuk ölmesine kılınızı bile kıpırdatmadınız. Dünyanın dört bir yanından ganimet peşinde koşan cihatçılar o ülkeye sizlerin lojistiğiyle, sizlerin ulaşımıyla geldi. Sağlık hizmetlerine kadar destek verdiniz. İdlib'de değerli arkadaşlar bir gece yarısı hava kuvvetleri koruması olmadan oraya soktuğunuz ordumuzu birileri bombaladı. otuz üç askerimiz şehit oldu. otuz üç askerimiz ne olduğunu anlayamadan hayatlarını kaybettiler. Olağan şüpheli belliydi. Gittiniz bir hafta geçmeden, çocukların toprağa verilmesinden bir hafta bile geçmeden o olağan şüphelinin kapısında dakikalarca bekleyebildiniz. İşte bu sizin anlattığınız dış politikadır. Bir örnek daha vereceğim. Askerlerimizin ismini sayıyoruz. Niye unutuyoruz? Fethi Şahin, Sefer Taş, hatırlıyor musunuz bu çocukları? Bu iki çocuğumuz Suriye'de yakıldı, yakıldı. Bu çocuklar yakılırken futbol maçı seyrediyordunuz. Futbol maçı izlemeyi kesmediniz. Bir hafta süreyle dezenformasyondur, yalandır, böyle bir şey olmadı dediniz. Ve en sonunda o çocukların fotoğrafları, videoları yayınlandı. Sonra ne oldu biliyor musunuz? O çocukların yakılma emrini veren IŞİD'in Sözde emiri Gaziantep'te kuşçu dükkanı açtı. İşte sizin dış politikanız budur. İşte sizin iç politikanız budur. Ben size Amerika ve İsrail'le birlikte ortağı ve tarafı olduğunuz Irak ve Suriye politikanızı anlattım. Bu politika neye yaradı biliyor musunuz? Şu anda Amerika Türkiye'nin komşusu, Rusya Türkiye'nin komşusu, İsrail Türkiye'nin komşusu. Siz bunları yaparken mecliste biz bunları bugün olduğu gibi anlattık. Ortaya çıkan sonuçları öngördük ve sizi ikaz ettik. Ancak bizi dinlemek yerine emperyalizmle birlikte iş tutmayı tercih ettiniz. Beyaz Saray'dan size beyzbol sopalı fotoğraflar gönderdiler, umursamadınız. Hakaret dolu mektuplar yazdınız, gıkınız çıkmadı ve bugün Irak ve Suriye üzerinden bağıra bağıra gelen planların sonuçlarıyla memleket yüzleşmek zorunda kalıyor. Gerçek analiz budur değerli arkadaşlarım. Dışişleri Bakanı anlattı bir şeyler. Buna ilişkin bir tek cümle duydunuz mu? Irak bu hale nasıl geldi? Suriye bu hale nasıl geldi? Bir tek cümle duydunuz mu? Bir tek cümle duymadığınız için orta yerde gerçekten değerlendirilebilecek bir analiz de yoktur. yirmi dakika gazete haberi anlatmak meclise gelip Dışişleri Bakanlığı'nın bilgi vermesi anlamına gelmez, gelmemektedir. Gelelim işin milli savunma boyutuna. Burada üç önemli konunun altını çizmek isterim. Bir, Osmanlı'dan öğrendiğimiz bir ders var. Kışlaya siyaset sokmayacaksın. Osmanlı Balkan Savaşı'nı kışlaya siyaset soktuğu için kaybetti. Balkan Savaşları'ndan hiç ders almadığımızı iki bin on altı darbe girişiminde öğrendik. Bu memleketin Genelkurmay Başkanı yanındaki özel kalemindeki yaverleri tarafından derdest edildi. En yakınındakiler bir numaralı darbeci oldu. Peki soruyorum, onlar oraya bir günde mi geldiler? Onlar o terfileri alırken kimleri engellediniz? Fethullah Gülen devlete sızdı diyorsunuz ya, Fethullah Gülen koalisyon ortağınızdı. O nedenle onlar oralara yükseldiler ve bir on beş Temmuz gecesi Genelkurmay Başkanınızı derdest ettiler. Peki on beş Temmuz'dan ders alındı mı? Bugün başka cemaatler, başka tarikatlar jandarmada, emniyette, bakanlıklarda aynı şekilde örgütlenmeye devam ediyorlar. on Kasım törenlerinde toplu iğne bulamadım diye bir zavallı yalanın arkasına sığınarak bu memleketin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün fotoğrafını yakasına asmayı reddeden adamlar teğmen olarak bu memlekette, bu orduda kalmaya devam ediyorlar. Onları ikaz eden subaylar soruşturuluyor. Bu kafayla başka bir duvara çarpmanız yakındır. Ama çarpan yalnızca siz değilsiniz, maalesef memleket çarpıyor.
Gelelim altını çizmek istediğim ikinci konuya. Bu ülkede insanların eşit olarak yaptığı birkaç iş vardı. Bir tanesi de askerlikti. Önce bedelliği çıkarttınız. Parası olanlar tehlikeli bölgelere gitmediler. Askerlikten önemli ölçüde kurtardılar. Bununla yetinmediniz, bir sözleşmelilik çıkarttınız. Arkadaşlar, iki bin yirmi üç fiyatlarıyla bir sözleşmeli erin aylık ücreti dış operasyonlarda Kuzey Irak'ta görev yapıyorsa on yedi bin lira. Şimdi zam yaptınız yirmi üç bin lira. Yani çocuklar dışarıda iş bulamadıkları için herhangi bir eğitimde almadan oralarda en kötü koşullarda en riskli bölgelere konuluyorlar. Ve böylece görüyoruz ki ordu içinde aldığımız yanıt hayır olmakla beraber gerekli eğitimlerden geçilemeyen bu çocuklar adeta riskin önüne atılıyorlar. Bu alt başlıkta bir de sınıfsal değerlendirme yapalım. Arkadaşlar, bedelliden sonra sözleşmeler, uzman onbaşı, uzman çavuş uygulamasıyla askerliği toplumun en yoksul kesimlerine havale etmiş, tahvil etmiş oldunuz. Bir Yemen türküsünün gerçekliğini yüz yıl sonra bu memleketin sokaklarına, mahallelerine, yoksul evlerine kazıdınız. Yemen yolu çukurdandır, karavanan bakırdandır. Zenginimiz bedel verir, askerimiz fakirdendir. Almus'ta benim hemşerimin evine asılan o bayrak geceleri beni uyutmuyor. O evden çıkan çocuklar şehit oluyorlar ve buralarda hamaset nutukları atılmaya devam ediliyor. Ve birileri de çoluğunu çocuğunu kendisini sahte çürük raporlarının arkasına saklamaya devam ediyor. Milliyetçilik nutukları böyle buralarda atılmaz. Gerçekten yurtsever bir tutumu alana indirebiliyor musun? Buna bakılır. Toplumun vicdanı kanamaya devam ediyor. Ordumuzun organizasyonuna ilişkin ciddi sorunlar var. Son yirmi gün içerisinde üç önemli saldırı olmuş. Bu saldırıların tamamı on kilometre yarı çapın içerisinde. Burada diyorlar ki terörün kökünü kazıdık. Teröristler göz açamıyorlar. Arkadaşlar, sayenizde en büyük propagandayı yapıyorlar. Ben soruyorum. yirmi iki yirmi üç Aralık saldırılarından sonra gerekli önlemleri aldıysanız on iki Ocak niye oldu? Bugün bu on iki Ocak'tan sonra gerekli önlemleri aldınız mı? Ve bize yeni çocuklarımızın toprağa düşmeyeceğini, şehit olmayacağını garanti edebiliyor musunuz? Burada Sayın Savunma Bakanı diyor ki her kolda sıhhiye var, her üst bölgesinde de bir tabip var. Siz konuşurken Sayın Bakan bize telefonlar geliyor. Çocuk diyor ki tıp fakültesinden mezun oldum. Uzmanlığımı yapamadım, mecburi hizmet için bölgeye gönderildim.
Beni aldılar helikopterle Kuzey Irak'ta bir üsse indirdiler. Ben ne askerlikten anlarım ne de askeri yaralanmalardan anlarım. Siz böyle mi tabipleri oralara koyuyorsunuz? Türkiye'nin askeri sağlık sistemini çökertmenin bir öz eleştiri yapmasının ihtiyacı içinde değil misiniz? Daha zaman size nasıl kanıtlayacak burada yanlış yaptığınızı? Arkadaşlar, Türkiye izlediği yanlış politikalar sonucunda büyük bir mülteci akınına uğradı. Suriye'den kaç milyon mülteci geldi sayabilene aşk olsun. Diyelim ki komşumuzda bir sorun vardı, geldiler. Peki ben soruyorum. Sayın Milli Savunma Bakanı'na soruyorum. Sayın İçişleri Bakanı'na soruyorum. Pakistan'la Türkiye arasında tam iki bin kilometre var. Türkiye'ye gelmeden evvel arada Pakistan var, Türkmenistan var, İran var, Azerbaycan var. Afganistan'dan Türkiye'ye şakır şakır mülteci geliyor. Onları kim bizim sınırlarımıza getiriyorlar merak ettiniz mi? Hiç baktınız mı? İstihbaratınız var mı? Onlar bizim sınırlarımızdan ellerini kollarını sallaya sallaya Van'dan, Hakkari'den girip Ankara'ya, İstanbul'a hangi firmalar tarafından taşınıyorlar? Bunların içerisinde kaç tane geçmişte kelle kesmiş, ciğer yemiş, bunun fotoğraflarını paylaşan uyuyan hücreler var. Ve bir kere daha soruyorum. Türkiye'nin toplam asker polis sayısı bir milyon yok. on milyon mülteciyi bu memlekete yanlış politikalarınızla soktunuz. Bunun geçmişte, gelecekte dış politikaların yansıması sonrasında bu memlekette bir iç güvenlik sorunu oluşturabileceğine ilişkin bir öngörünüz var mı? Bir öz eleştiriniz var mı? Mülteciler kardeşimizdir laflarıyla bu memleket dönmüyor. Bu memleketin gerçekten ciddi sorunları var. Şunu ifade edelim. Türkiye içeride ve dışarıda artan sorunlarla mücadele etme kararlılığı içindedir. Elbette buradan da geçmişte olduğu gibi başarıyla çıkmak için her türlü katkının içerisinde olacağız. Ancak bunun ön koşulu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni anayasasında yazılı nitelikleriyle korumak ve geliştirmektir. Terör meselesinin çözümü demokrasidedir. Demokrasisini tek adam rejimine indirgeyen, içeride kutuplaştırmayı marifet sayan, muhalefeti şeytanlaştırmak için her türlü fırsatı kullanmaya gayret eden, bunlar bilmelidirler ki Türkiye'yi her türlü riske asıl açık hale getirenler bunlardır. Kurum ve kurallarıyla çalışan çağdaş bir demokrasiyi tesis etmek ve bunu titizlikle korumak ve geliştirmek, Türkiye'yi seksen altı milyonun yurdu yapmak, ortak geleceğimiz için barış içinde birlikte, hep birlikte çalışmak En başta Gazi Meclis'in milletvekilleri olarak bizlerin sorumluluğudur. Toplumu da buraya çekmek, söylemimizle, eylemimizle elbette bizim öncülüğümüzde olmalıdır, olmak zorundadır. Dünyanın hiçbir yerinde muhalefet iktidarı makul olmaya çağırmaz. Biz bu memlekette iktidarı makul olmaya, rasyonel olmaya, kutuplaşma dilinden, şeytanlaştırma dilinden vazgeçmeye çağırıyoruz. Ama şunu biliniz ki, ama şunu biliniz ki Cumhuriyet Halk Partisi bu memleketin birliği bütünlüğü için üzerine düşen her türlü görevi sonuna kadar yapmaya her koşulda devam edecektir.